Merhaba gençler, bugün beraber yüzdeleri işleyeceğiz. Öncelikle yüzdelere baktığım zaman yüzdelerdeki durumumuz şu şekilde. Bana önce sayının tamamını verecek, sonra bana yüzdeyi verecek. Yüzdeyi verdiği zaman ben yüzdeyi kesir şeklinde yazmaya dikkat edeceğim. Benim sayımın tamamıyla yüzdeyi çarptığım zaman bulduğum sonuç bizden istenen sayının yüzdesi olmuş olacak. Örnek olarak bakarsam altmış sayısının yüzde altmışını hesaplamamı istiyorsa bunu iki yoldan yapabilirim. Bunlardan bir tanesi yukarıdaki formül yöntemiyle, bir tanesi de daha önceden işlediğimiz doğru orantı problemi şeklinde soruyu çözmüş olacağız. Bana öncelikle ne diyordu? Sayının tamamını yaz diyordu. Benim sayımın tamamı altmış olduğu için altmışı yazdım. Yüzdesini yaz diyor. Yüzdeyi bu şekilde değil, kesir olarak yazmam gerekiyordu. Ben burayı kırk bölü yüz şeklinde yazdım. Çarpma işlemi, bunun paydasında gözükmesi de bir var diyeceğim. Üstteki sayılarımı çarparsam altı kere dört yirmi dört, iki tane sıfır var. Alt tarafta bir ile yüzü çarptım. yüz. Sıfırlar birbirlerini götürürse aradığım cevap yirmi dört şeklinde olacak. Diğer bir yöntemim doğru orantı. Doğru orantı yöntemi biraz daha dikkat edersem ileriki problemlerde daha rahat işlem yapmış olacağım. Sayının tamamı her zaman yüzde yüz olarak gösterilecek. Benim sayım altmıştır. altmış o zaman yüzde yüz olarak belirtilmiş oldu. Benden yüzde kırkını istiyordu. Şuna dikkat etmem lazım. Yüzde sembollerini alt alta gelecek şekilde yazarsam işlemim karışmayacak. Her zaman doğru orantı olacak. Doğru orantıda ne yapıyordum? İçler dışlar çarpımı şeklinde yapıyordum. X ile yüz çapraza geldiği için çarpılacak. yüz çarpı x eşittir. kırk ile altmış yani çapraza geldiği için bunları çarpıyorum. kırk çarpı altmış şeklinde. Burası yüz x yaptı. Diğer tarafı çarptım. iki bin dört yüz. Yine x'in önünde yüz olduğu için iki tarafı da yüze böldük. Buradaki yüzler gitti. X kaldı. Buradaki sıfırları götürürsem aradığım cevap yirmi dört şeklinde bitmiş olacak. Bazen bize ters işlem şeklinde soracak. Ters işlem şeklinde olduğu zaman öncelikle bana sayının yüzdesini verecek ve sayının tamamını isteyecek. Bu zaman da ters işlem yapacağım. Çarpma işleminin olduğu yerde sadece bölme işlemi olacak. Buna dikkat etmem lazım. Soruyu bana sorarken şu şekilde soracak. Sayının yüzde otuzunun doksan olduğunu vermiş. Sayının tamamını istiyor. O zaman bana öncelikle sayıyı verdiği için doksan aynı şekilde yazdım. Yüzdemi yine kesir şeklinde yazıyorum ama çarpma yerine bölme işlemi yapacağım. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yaparken biz ne yapıyorduk? Bölme işlemini değiştiriyorduk. Öncelikle birinci sayıyı aynen yazıyorum. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorum. Üst tarafı çarpabilmek için paydamda bir var. Üst tarafı çarparsam üst taraf ne olacak? dokuz bin şeklinde olacak. Alt tarafta otuz çarpı birden otuz oldu. Sıfırlar gitti. dokuz yüzü üçe böldüm. Aradığım cevap üç yüz şeklinde olacak. Ya da yine orantı yöntemimle sorumu çözmüş olacağım. Orantıya dikkat edersem yine doğru orantı şeklinde olacak. Sayının yüzde otuzunun doksan olduğunu söylemişti. Sayının tamamı her zaman yüzde yüz şeklinde gösteriliyordu. yüzde yüzünün kaç olduğunu bulacağım. Yine doğru orantı içler dışlar çarpımı şeklinde yapıyorum. otuz çarpı x eşittir yüz çarpı doksan olacak.
Burası otuz x oldu. Karşı tarafım dokuz bin şeklinde. Her tarafı otuza bölersem x tek başına kalıyor. Yine sıfırlar gitti. dokuzu üçe böldüm. üç yüz aradığım cevap olacak. Kârlı satış. Kârlı satış bizim bir ürünü aldığımızda üzerine mağazanın ekstra gelir elde edebilmek için uyguladığı fazladan miktara diyoruz. Yani ben kâr yaptığım zaman aldığım ürünü daha fazla miktarda satacağım ki elime ekstradan bir para geçsin. Maliyeti seksen T L, ben bunun üzerine yüzde yirmi kârlı satış yaptığımda elime ne kadar para geçeceğini bulacağım. Öncelikle yüzde yirmisini hesaplamam lazım. yüzde yirmisini hesaplarken sekseni aynı şekilde yazdım. yüzde yirmiyi kesir olarak yazdım. Paylarımızda gözükmesi de bir vardı. Burayı çarparsam bin altı yüz bölü yüz şeklinde oldu. Sıfırlar sadeleşirse on altı T L karımız olacak. Bana satış fiyatını istiyor. Ben on altı lira ekleyerek satacağım. O zaman ne olacak? Normalde seksen liraydı. on altı lira da ben kendim kazanacağım için üzerine ekledim. Normal satış fiyatım doksan altı T L şeklinde olacak. Yine bunu orantı yöntemiyle yapabilirim. Orantıyı yaparken yüzdelere dikkat edeceğim. Tamamı yüzde yüzdü. Ne yapıyordu? yüzde yirmi üzerine ekliyordu. yüz liraya aldığımız ürüne yirmi lira ekleyerek yüz yirmi T L'ye satmışız gibi düşüneceğiz. Ama bizim ürünümüzün normal fiyatı yüzde elli seksendi. O zaman seksen liraya aldıysam ne kadara satarım? Her zaman doğru orantı yapıyorduk. Doğru orantıya başladık. Burası yüz çarpı x eşittir seksen çarpı yüz yirmi şeklinde oldu. Burası yüz x. Öteki tarafı çarparsam dokuz bin altı yüz şeklinde oldu. Her tarafı yüze bölersek x eşittir sıfıra gider. doksan altı T L şeklinde cevabımızı bulmuş olacağız. Kâr satışının tersi olarak bir de indirimli satışımız var. Bu sefer aldığımız ürünün fiyatını daha da ucuzlatarak satmamız gerekecek. Satış fiyatımızı bize söylemiş yüz yirmi T L. yüz yirmiyi yazdım. yüzde yirmisini hesaplamak için yüzde yirmiyi kesir olarak yazdım ve işlemi yapmaya başladım. Paydamızda bir var. Üst tarafı çarparsam iki bin dört yüz bölü yüz şeklinde oldu. Yani yirmi dört T L indirimimiz var. yirmi dört T L indirim demek başlangıç fiyatından bunu çıkartarak satacağım. Yani benim ürünüm yüz yirmi T L idi. yirmi dört T L indirim yaptım. doksan altı T L yeni satış fiyatımız olmuş oldu. Aynı şeyi orantı olarak yapabilirim. Orantıda indirim çıkarma işlemi olduğu için yine çıkartarak yazacağım. Yani ben ürünü yüz T L'ye almış olsaydım yüzde yirmi yani yirmi T L indirim yapıp yüzde seksene yani seksen T L'ye satmış olacaktım. Ama ben yüz T L'ye almadım, yüz yirmi T L'ye aldım. O zaman satı yeni satış fiyatımı bulmak istiyorum. Her zaman doğru orantı şeklindeydi. Burası yüz çarpı x eşittir yüz yirmi çarpı seksen oldu. yüz x eşittir dokuz bin altı yüz. Her tarafı yüze böldük.
X eşittir sıfırlar giderse doksan altı T L yeni satış fiyatımız olmuş olacak. Karşımıza bazen farklı şekilde de sorular çıkabilir. Bu sefer bana alış fiyatını vermiş, satış fiyatını vermiş ama yüzdesini istemiş. Yine ben orantıyı kurarsam işlemim biraz daha rahat olmuş olacak. Öncelikle ne kadar kar, kar ya da zarar yaptığını bulalım. altmış liraya almış, elli dört liraya satmış. Yani altı T L'lik bir zararımız var. Aldığımız fiyattan sattığımız fiyatı çıkartınca altı T L zararımızın olduğunu anladık. Yani ben ürünü altmışa almıştım. altmış lirada altı lira zararım varsa yüzde ne kadar zararım var şeklinde bakıyorum. İçler dışlar çarpımı şeklinde yaparsam altmış çarpı x eşittir yüz çarpı altı şeklinde olacak. Her tarafı altmışa bölersek buradaki altmışlar gitti. İşlemimiz rahat olsun. Birer sıfır sildim. altılar gitti. X eşittir on. Yani yüzde on zararımız var. Aynı şekilde bu sefer buraya baktım. Aldığım fiyattan daha fazlaya satmışım. Yani burada karım var. doksan altıdan sekseni çıkarttık. on altı T L karımız var. Yüzdeye bakarsam ben ne kadar almıştım? sekseni almıştım. seksende on altı karım varsa yüzde ne kadar karım var diye bakıyorum. İçler dışlar çarpımı şeklinde yaparsam seksen çarpı x eşittir yüz çarpı on altı. Her tarafı seksene bölelim. Buradaki seksenler gitti. Birer tane sıfır sildim. on altı ile sekizi sadeleştirdim. iki, iki ile onu çarptım. X eşittir yirmi. Yani yüzde yirmi kârlı bir satışımız var. Yüzdeler konumuz bu kadar. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.